Evet arkadaşlar, Büyük Usta Malatyalı biliyorsun İskender Doğan abimiz. Yani Büyük Usta'nın taklidini yapacağım. Kan ve zam diyoruz arkadaşlar. Kan ve gül yani, pardon arkadaşlar, özür dilerim. Kan ve zam birbirine dönük sırt ve ben, birbirine dönük sırt sen ve ben. Kan ve gül, gül ve diken, aşkım ve sen, birbirine dönük zamlar sen ve ben. Bilmem anlatabiliyor muyum? İstiyorum zammı veriyor musun? Ağlıyorum, gülüyor musun? Sevdikçe itiyor musun? Peki Tayyip Erdoğan öyle olsun. İstiyoruz zammı veriyor musun? Biden ustadan kaçıyor musun? Bahçeli'ye tırnak atıyor musun? Peki öyle olsun. Arkadaşlar sağ olun. Şakayla karışık Ersin Baba.